Merhaba sevgili ikizler. iki bin yirmi iki Temmuz ayı burç yorumları ile beraberiz. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor. Çok sıkıntılı bir ay değil sevgili ikizler. Çok merak edeceğiniz bir durum yok. Çünkü hem yaz hem de gökyüzü çok karışık değil. Ee, tabii ki sıkıntılı dönemler ve şeyler var. Ama e, bireysel haritanızda çok büyük sıkıntılar yok ise, onları tetikleyen bir durum yok ise rahat bir Temmuz ayı olacağını söyleyebilirim genel olarak. Ayın zaten sizin için ana konusu parayla konu e, başlamıştır. Çünkü Güneş sizin Yengeç burcunda ve sizin ikinci parayı anlatan alanınızda. E, o yüzden ana konunuz ayın başı biraz para konusu olmuştur e, diyebilirim sevgili e, ikizler. Yine ayın başında çok zorlu bir açı var. Bu da sizi maddi konularınızdaki krizi söylüyor. Bu kriz özellikle yakın çevrenizin, yani eşinizin, ailenizin parası, mirasla ilgili bir durum veya sizin işten beklediğiniz bir prim gibi büyük bir paranın veya bir müşteriden almanız gereken bir paranın ile ilgili bir sorunu, krizi söylüyor. Şimdi bir para krizi burada gözlemleyeceğiz ayın başında. Bu net hani. Bu sizi duygusal olarak da etkileyecek bir şey ayın başındaki e, para kriziyle e, başlıyorsunuz. Zaten uzun süredir Satürn ve Uranüs arasındaki e, zorlu açı bu ayda e, devam ediyor. Ve bu da e, diyor ki artık sonlarına geldi ama yani yine de e, devam ediyor benim için. Hani şeyde bir çekişme var yani. O çekişmenin etkileri var. Geçen yılda daha fazlaydı ama evet, buradaki bu e, çekişme akademik kariyer ve yurt dışı ile ilgili işlerinizde beklemediğiniz ani sıkıntıların olduğunu e, gösteriyor. Bunun için ayın sonu zaten sizin için özellikle dikkat etmeniz gereken bir tarih olacak. Onu ben size belirteceğim. Ayın başında yine sevgili ikizler, Venüs sizin burcunuzda etrafa güzellik saçmanıza, neşe saçmanıza tüm bu şeylere rağmen yardımcı oluyor. İletişiminiz çok iyi, kendinizi çok iyi ifade ediyorsunuz. Ayın beşine geldiğimizde Mars Boğa burcuna geçiyor. İşte burada biraz zorlanıyorsunuz sevgili ikizler. Mars Boğa'ya geçtiği zaman çok zayıf olduğu bir alanda kendi gücünüzü pek ortaya koyamayacaksınız. Yani her şey artık sizin kontrolünüzün dışında olacak ayın beşinden itibaren. Ve Merkür de burada Yengeç Burcu'na aynı zamanda geçecek ve Merkür Yengeç'e geçtiğinde, yani ayın beşinden itibaren yine para, yine para, paradan bahsediyor olacaksınız. Ve parayla ilgili e, kazançlarınız olmakla beraber harcamalarınız da mevcut olacaktır ve bu da aradaki dengeyi bulamamanıza yol açacaktır. Dolayısıyla biraz bu ayın dediğim gibi en zorlu konusu sizin için maddi konular. Kiminiz de kendi değeri hakkında e, sınanacak. Evet, ayın on üçüne geldiğimizde sevgili ikizler, ayın on üçünde, evet, ayın on üçünde bir dolunay var. Bu yirmi bir derece Oğlak Burcu'nda olacak ve para konusunda sizin gerçekten bir karar vermeniz gerektiğini, paylaşıp paylaşmama konusunda bir karar vermeniz gerektiğini veya sizinle paylaşılan para hakkında bir sıkıntının oluşabileceğini söylüyor. Bu e, sizin içten içe maddi konularla ilgili iki bin on sekizden beri artan korkularınızı gün yüzüne çıkartacaktır. Yani biraz ben bu yılın sonunu nasıl getireceğim gibi bir düşünce içerisinde olabilirsiniz maddi konularınızla ilgili. Ayın on sekizinde Venüs Yengeç'e ilerlediğinde Allah'tan biraz size çevrenizden, ailenizden maddi destek getirebilir. Dolayısıyla burada biraz bir nefes alırsınız ama yine de para konusu zorlu bir alan olacak sizin için bu ay. Ayın yirmisinde de Merkür Aslan Burcu'na hareket edecek ve Merkür Aslan'a girdiği anda, yani ayın yirmisinden itibaren siz tüm bunlarla ilgili duygu ve düşüncelerinizi çok rahat ifade edeceksiniz. Hatta zaman zaman karşı tarafa kükreyebileceksiniz. Hakkınızı arama konusunda ısrarcı olabilirsiniz. Ayın yirmi sekizine geldiğimizde ise, yani ayın sonuna doğru, Temmuz'un sonu aslında, yani öyle bir ay ki bu, başındaki Plüto-Mars krizi, bir de sonundaki Uranüs Kuzey Ay düğümü Mars birlikteliğinin e, Satürn zorlu açısı, Merkür açısıyla, zorlu açısıyla beraber biraz sizi e, sürprizler getireceğini söyleyebilirim. Şimdi burada Öyle sürpriz bir gelişme olacak ki sizi çok zorlayan bir gelişme bu. Bu ağırlıklı maddi konularınızla ilgili olabilir veya kimi ikizler sağlıklarıyla ilgili beklemedikleri bir sıkıntıyla karşılaşabilirler. Dolayısıyla gerçekten veya ailenizden birinin sağlığıyla ilgili bir sıkıntı olabilir ve onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ama her ne yaşayacaksanız sevgili ikizler, Uranüs iki bin yirmi altıda sizin burcunuza geçinceye kadar olan süreçte sizi tamamen değiştirmek için çok büyük bir adım olacak. Burada biriyle tanışabilirsiniz. Burada bir e, farklı bir aksiyon alabilirsiniz. Bu o, daha önce hiç yapmadığınız, karşılaşmadığınız ilk defa ve sürpriz bir olay olacaktır. Ama bu olayda sizin özgürleşmeniz gerektiği, iki bin yirmi altıdaki özgür ikizleri bulabilmeniz için neler yapmanız gerektiği ne anlatan bir kriz. Değişmenizi istiyor sevgili ikizler e, sistem. Siz evet değişmeyi seversiniz, o ayrı, ama gerçekten köklü değişmenizi istiyor. Bunun için de sizi özellikle maddi konularda, sağlık konularında biraz zorluyor olabilir sistem. Bu on dokuzuyla yani on dokuz Temmuz'la Ağustos'un başına kadar süren, e, hatta ilk haftasına kadar süren bir süreç olacaktır. Burada lütfen ama lütfen çok dikkatli olun. Onun haricinde güzel bir ay sizi bekliyor. Yolunuz açık, keyifli olsun sevgiler.